Geleceğin enerjisi Voltmeta ile şimdi daha yakın. Elektrikli araç sahipleri için devrim niteliğinde bir çözüm sunan Voltmeta akıllı şarj üniteleri ve yönetim sistemi, şarj işlemlerini güvenli, verimli ve kullanıcı dostu hale getiriyor. Voltmeta, apartmanlar, siteler, tatil bölgeleri, otoban dinlenme tesisleri ve özel mülkler için özel olarak geliştirilmiş akıllı şarj altyapısıdır. O P C C protokolüyle çalışan sistemimiz, şarj ünitelerini uzaktan yönetme, enerji tüketimini gerçek zamanlı izleme ve adil kullanım politikalarını uygulama imkanı sunar. Şarj ünitelerimizdeki çoklu bağlantı başlıkları farklı marka ve model elektrikli araçlarla tam uyumludur. Hızlı ve standart şarj seçenekleriyle tüm kullanıcılar için esnek ve erişilebilir bir deneyim sunar. Voltmeta'nın farkı nerede? Satış değil, kiralama modeliyle altyapı maliyetini azaltır, kurulum yapanlara enerji tüketimi üzerinden gelir elde etme imkanı sunar. Whitelabel altyapı ile belediyeler, kurumlar ve özel firmalar kendi markalarıyla şarj ağlarını kurabilir. Mobil uygulama üzerinden ödeme, erişim ve yönetim tamamen kullanıcı ve yönetici kontrolüne sunulur. Tüm sistem anahtar teslim şekilde kurulur. Kurulumdan yönetim paneline kadar her şey hazır olarak teslim edilir. Voltmeta sadece bir şarj ünitesi değil, enerji gelir modeli, marka fırsatı ve tam yönetim çözümü sunan bütünsel bir sistemdir.
Turkey's mobility vision. Voltmeta.